Gelecek, geliyor, geldi diye beklediğimiz Canon E O S R üç nihayet duyuruldu. İsterseniz sözü daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Çıkmadık mı yayından? Ben E O S R'nin bütün özelliklerini oturup size sıralamayacağım. Sadece önemli özelliklerini, yani benim için aksiyon fotoğrafları çeken birisi için önemli özellikleri nedir? Diğer Canon fotoğraf makinelerinden farkları nedir? Kimlerin ihtiyacı olabilir bu makineye? Elinizde Canon bir makine varsa onun yerine bunu almak önemli mi? Sizin için fark yaratır mı? Birazcık bunları konuşacağız. Ne özellikleri var diye bakarsak eğer, yirmi dört megapiksel. Uzunca bir süre kaç megapiksel olduğunu bilmiyorduk fotoğraf <laughs> makinesinin. Canon'un sırrıydı. yirmi dört megapiksel olduğunu anladık. Açıkçası olimpiyatlarda zaten R üçte çeken fotoğrafçılar vardı. Onların gönderdiği fotoğrafların EXIF bilgilerine bakıp oradan bazı siteler yirmi dört megapiksel olduğunu bulmuşlardı zaten. Ama şimdi artık resmi olarak duyuruldu. İstiflenmiş sensör, stacked sensör diye geçiyor İngilizce'de. Bunun bizim için önemi şu: fotoğraf makinesi sensörün üstünden altına veya altından üstüne bütün sensörü okuması bu tür sensörlerde çok kısa sürüyor ve rolling shutter dediğimiz fotoğraf makinesini bir yerden bir yere kaydırırken veya çok hızlı bir şeylerin fotoğrafını çekerken düz çizgilerin yan yan görünmesini engelliyor ya da daha az açılı yan görünmesini sağlıyor. Tamamen yok edemiyor ama böylece hem video çekerken hem bir fotoğrafta bir yerden bir yere pan yaparken fotoğraflar daha düzgün görünüyor. O yüzden önemli bir özellik. E, otuz saniye seri çekim özelliği e, tabii ki aksiyon fotoğrafçıları için olduğunu söylemiştim bunun. E, aksiyon fotoğrafçıları için ne kadar çok fotoğraf çekebilirlerse o kısıtlı sürede, o aksiyonun olup bittiği sürede içinden istedikleri fotoğrafları, istedikleri anın fotoğrafını seçmek o kadar e, önemli oluyor. Eğer klasik bir fotoğrafçıysanız işte karar anı, onu ben yakalayacağım falan gibi, bu makine sizin için değil. Çünkü genellikle insanlar karar anını bekleyip tam anı geldiğinde yakalamayı seviyor bazı fotoğrafçılar. O zaman bu makine sizin için değil. Çünkü bunda yüz elli tane fotoğraf çekip içinden en iyi üç tanesini seçme şeklinde yapılıyor karar anı fotoğrafları. Ama bir dergiye fotoğraf çeken muhabir için zaten bir romantizm yok fotoğraf çekmede.
Elektronik perde ile e, ilgili söyleyebileceğimiz önemli bir şey, e, flash kullanabiliyoruz artık. Bu çok önemli bir şey. Flash e, ile fotoğraf çekebiliyorum elektronik perde kullanırken. E, flash uyum hızı bir bölü yüz seksen. Eğer bundan daha hızlı flash kullanmak isterseniz, yani bir bölü binde kullanmak isterseniz, açıkçası onun mümkün olup olmadığını şu anda dokümanlardan bilemiyoruz ama yüksek hız senkronizasyonu, high speed sync denen bir özelliği kullanmanız gerekiyor. Bunu da birçok fotoğrafçı kullanmak istemiyor çünkü eğer bu özelliği kullanırsanız flash'ta, flash'ın gücünü çok düşürüyorsunuz ve flash'ın tam gücünü kullanamıyorsunuz. Ama e, saniyede on beş kare flash'la fotoğraf çekmek tabii çok güçlü bir flash olması gerekiyor. E, yani gücünün her patlamada on beşte birini vermesi lazım ki bir saniye boyunca on beş kare fotoğraf çekebilsin. Ama oldukça büyük bir avantaj bu gerçekten de. E, bu arada R beşten farklı olarak ve R altıdan elektronik perdede e, perde hızı farklı mekanik perdeden. R beşte elektronik perdede de mekanik perdede de bir bölü sekiz bini geçemiyorduk. Hepsi bir bölü sekiz binde en hızlı. Ama e, R üçte bir bölü altmış dört bine kadar çıkmış bu. Yani elektronik perde kullanırsanız bir bölü altmış dört bine kadar e, çıkabiliyorsunuz e, perdede. Nerede kullanılabilir? Yani ben e, yaz güneşi altında öğle vakti f bir nokta iki objektifle e, fotoğraf çektim. bir bölü on altı binde çok rahat bir e, şekilde, düzgün bir şekilde pozladı fotoğrafı. Bilmiyorum, <laughs> bilmiyorum neyin fotoğrafını çekerken e, düzgün çıkacak. Göreceğiz. Tabii en sükse yaratan özelliği başka fotoğraf makinelerinde görmediğimiz, aslında Canon'un eski fotoğraf makinelerinde, filmli fotoğraf makinelerinde gördüğümüz ama bir türlü dijital S L R makinelerinde çıkarmadığı göz kontrolü netleme özelliğini R üçte getirdi. E, Ve makineyi deneyebilen <laughs> şanslı azınlığın dediğine göre e, çok iyi çalışıyor. Nasıl çalıştığını şöyle kısaca özetleyeyim size. Ben Canon'un gözle netleme yapan S L R filmli makinelerini kullanmıştım. E, tabii ki onlardan farklı çünkü onlarda netleme noktaları belli yerlerdeydi. Ama bunda bütün ekran netleme noktası. Önce fotoğraf makinesini kalibre ediyorsunuz. Fotoğraf makinesinin sizin nereye baktığınızı öğrenmesi gerekiyor. O yüzden önce o size söylüyor. Şuraya bak, buraya bak, şuraya bak diye. Bir kere öğrendikten sonra artık sizin baktığınız yere netlik noktasını taşıyabiliyor. Ee, mesela bu fotoğrafa bakarsanız fotoğraf makinesi aslında buradaki motoru netlemek istiyor ama siz e, gözle netlemeyi aktif hale getirip Bu motora bakıp deklanşöre yarım basarsanız bu sefer onu takip etmeye başlıyor. Deklanşöre yarım basılı, basılı olduğu sürece e, bu konuyu takip etmeye devam ediyor. Siz eğer bu motoru değil de yanındakini takip etmesini istiyorsanız elinizi kaldırıp öteki motora bakıyorsunuz. Tekrar yarım bastığınızda bu sefer onu takip etmeye başlıyor. E, gerçekten çok çok e, iyi bir özellik. Özellikle grup portrelerini çekerken, grup fotoğrafı çekerken veya grubun içinde birinin portresini çekerken, diyelim ki düğün fotoğrafçısınız ve e, kalabalıkta gelini çekmek istiyorsunuz sadece. İşte açık diyaframla, diğerleri bulanık olacak, gelin net olacak. Yapacak hiçbir şey yok burada sizin e, netlik noktasını seçmek için. Sadece gözünüzde geline bakmanız yeterli. Bu çok büyük hız kazandıran ve çok pratik bir şey gerçekten de. Tabii birbirinden farklı bir kuş sürüsünün içinde bir kuşu çekmek için aynı şeyi yapıyorsunuz veya bir sürü araba var ya da bir sürü motor var, gidiyor, siz spesifik bir tanesini çekmek istiyorsanız e, ona bakmanız yeterli oluyor. Bu yüzden e, eğer hakikaten çok verimli çalışıyorsa inanılmaz avantajlı. E, konu takibini daha geliştirdiğini söylüyor Canon. Artık araçları da takip ediyor. Zaten araçları takip ettiğini artık burada iyice gözümüze sokmuş durumda. Çünkü bütün sayfa <laughs> sadece araç takibi üzerine kurulmuş durumda. Birdenbire doğa, kuşlar, portre hepsi gitti. Geriye sadece araçlar kaldı. Ee, şunu sağlıyor araç takibinden. Normalde ben bunu daha önceki R üç videolarında da söylemiştim aslında. Ee, R beşte bir kere bir araca kilitlediğiniz zaman aracı zaten takip ediyor. Bunda bir sıkıntı yok. Ee, burada araç takibinden kastettiği, eğer kokpitten pilot görünüyorsa, <laughs> yani kokpit pilot falan uçak gibi oldu ama yarış arabasında diyelim ki mesela Formula bir yarışı var ve açık kokpit, biz e, pilotu görüyoruz. Nasıl insanda göze netliyorsa yarış arabasında da direkt olarak e, pilotun kafasına, kaskına netliyor. Araç tanımadan kastettiği bu aslında. Ee, ekstra bir özellik olarak, daha önce Canon makinelerde olmayan bir özellik olarak flash yuvasının e, artık güç ve bir takım başka veri transferlerine de açık bir port haline gelmiş olması. E, bu Sony'nin e, flash yuvasına benziyor birazcık. E, buraya ne aksesuarlar çıkacak şu anda bilmiyoruz aslında ama mesela bir mikrofon e, buraya taktığınız zaman artık o mikrofonu diğer makinelerde olduğu gibi kablosunu alıp da makinenin yanına takmak zorunda kalmıyorsunuz. Sadece makinenin üstüne takıp O şekilde e, video çekebiliyorsunuz. Eskiden sadece bir netlik e, modunda takip edebilirken e, fotoğraf makinesi artık her netlik yönteminde, yani bütün ekranda netlik e, yapsın, tek netleme noktası kullansın, netleme noktalarını grup olarak daha geniş kullansın gibi e, netleme noktalarını seçtiğinizde hepsinde takip edebilecek artık. Bundan önceki makinalarda Canon'un R beş makinesinde sadece tüm noktaları seçtiğiniz zaman takip ediyordu. Diğer noktalarda sizin o noktanın üstüne denk getirmeniz gerekiyordu takip etmek istediğiniz şeyi. Ama bunda tüm netlik noktalarında, tüm netlik noktası modlarında takip yapabilecek. Bu isterseniz bir düğmeye atadığınızda takip et, takip etme şeklinde açılıp kapanan bir şey. Ve e, netlik noktalarını kendiniz de tasarlayabiliyorsunuz. E, değişik netlik noktası konfigürasyonlarını üç tane farklı ayara atayabiliyorsunuz. İşte tüm ekran, tekli netleme, grup netleme, sizin ayarladığınız birinci konfigürasyon, ikinci ve üçüncü konfigürasyon diye işte ya upuzun incecik bir netleme noktası grubu yapıyorsunuz veya dik ve dar bir e, netleme noktası grubu yapıyorsunuz. Neye kullanırsınız onu bilmiyorum ama e, buna da imkan tanıyor. Başka önemli bir özelliği Canon makinalarında e, ilklerden bir tanesi e, ekran kararması yok fotoğraf çekerken. Elektronik perdeyi kullanırken deklanşöre bastığınızda görüntü hiç kararmıyor. Normal şartlarda fotoğraf makineleri e, iki fotoğraf arasında çok kısa bir kararma yaşıyor. O da sizin e, hızlı hareket eden cisimleri özellikle takip etmenizi zorlaştırıyor. Ama R üçte böyle bir şey yok. Normal akış e, görüyorsunuz görüntüyü ve fotoğrafı çekiyorsunuz. Saniyede otuz kare fotoğraf çekebiliyor. E, nihayet videoda süre limiti yok artık. Eskiden yirmi dokuz dakika elli dokuz saniyeydi biliyorsunuz. İşte e, daha uzun yaparsanız video kamera sınıfına geçiyor, fiyatı pahalanıyor gibi şeyler söyleniyordu. E, R üç artık videoda limitsiz çekiyor. Bu arada toz ve e, su geçirmiyor. Su geçirmiyor demeyelim de hava koşullarına dayanıklı. Yani suyun içine sokarsanız su geçiriyor. Hava koşullarına ve toza dayanıklı olduğu söyleniyor. Bu da e, etrafındaki düğmelerin açıklıklarında e, contalar var demek. Yani sızdırmazlık e, etkisi var. Tabii bunun videoda ısınmaya nasıl bir etkisi olacağını göreceğiz. Canon'un kendi iddiası, eğer altı K RAW çekerseniz yirmi beş dakika, içinde bir tane ayar var. Isınsan da çekmeye devam et ayarı. Onu açarsanız da altmış dakika çektiği söyleniyor ama Firmaların verdiği bu tip de <laughs> değerler hiçbir zaman tutmuyor. E, biliyorsunuz telefonların pil ömürleri veya fotoğraf makinelerinin pil ömürleri, işte arabaların benzin kullanma ortalama benzin sarfiyatı, bir depoyla yaptığı kilometre falan hiçbir zaman gerçek hayatta tutmuyor. Acaba bakalım e, bu nasıl tutuyor? dört K yüz yirmi karede ve dört K altmış karede videolarda ısınma problemi olacağı söyleniyor. dört K yüz yirmi kare on iki dakika çekebiliyor. Bu size kısa gelebilir ama yüz yirmi kare dört kat yavaş olacağı için otuz kareye göre aslında bir saat ediyor neredeyse. Onun için çoğu zaman için yeterli. Yani kısa kısa klipler çekileceği için. Ama dört K altmış kare çekmek istiyorsanız o zaman ısınma problemi yaşanacak. Eğer dört K otuz kare çekmek istiyorsanız ki bu altı K'lık sensör alanından küçültülerek, yani kaliteli bir dört K, onda limit yok, ısınma da yok. Bunu tabii ki fotoğraf makinesini elimize aldığımızda göreceğiz. R beşten gördüğümüz şu. Video çekmenize gerek yok fotoğraf makinesinin ısınması için. Fotoğraf çekerseniz bir süre fotoğraf makinesi ısındığını söylüyor ve e, ya ikon çıkıyor ısındım diye, ya normalde sekiz K'ya on beş dakika çekebileceğini söylüyor ilk açtığınızda. O giderek düşüyor, beş dakikaya düşüyor mesela. E, eğer R üçte de böyle olacaksa açıkçası altı K RAW, dört K yüz yirmi ve altmış F P S çekmek isteyenler için bu fotoğraf makinesi uygun değil diyebiliriz. Daha şimdiden çok rahat bir şekilde. dört K otuz kare çekmek istiyorsanız onda hiçbir sıkıntımız yok. Ee, önemli bir özellik benim için. Ee, özel beyaz ayarı yapıyorsanız fotoğraf makinesinde Canon makine sahipleri çok iyi biliyor. Özel beyaz ayarı çok zahmetli bir e, ayar Canon makinelerinde. Çünkü önce beyaz bir şeyin fotoğrafını çekiyorsunuz. Sonra onu makineye tanıtıyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz beyaz ayarından özel beyaz ayarını seçiyorsunuz. E, çok uzun zaman alan bir şey bu. Hani ışıklar değişti, bir daha yapmanız lazım. Bir daha aynı işi yapıyorsunuz. Oldukça can sıkıcı bir şey ama şu anda artık Canon beyaz ayarını, özel beyaz ayarını tek tuşla yapabilir hale getirmiş. Bu muhteşem bir özellik. Çünkü diğer bütün marka makinelerde, Nikon'da, Sony'de e, tek tuşla yapılabiliyor. Niye Canon bunu bu kadar uzun süre böyle zahmetli halde tuttu bilmiyorum. E, vizörde şöyle bir güzellik var. E, optik vizör simülatörü var.
Şimdi niye böyle bir şeye ihtiyaç var? Yani sanki optik vizörden bakıyormuşsunuz gibi göreceksiniz görüntüyü. Niye böyle bir şeye ihtiyaç var? Şu yüzden var. Ee, eğer karanlıkta fotoğraf çektiyseniz, mesela konser fotoğrafı çekiyorum diyelim ki. Ortam karanlık aslında. Göz bebeğiniz kocaman. Gözünüzü vizöre götürdüğünüzde çok aydınlık bir görüntü görüyorsunuz. Eğer aydınlık çekiyorsanız çıkacak fotoğrafı görüyorsunuz yaptığınız pozlamaya göre. Ve bu bir süre sonra çok rahatsız edici olmaya başlıyor. Çünkü gözünüzü kaldırdığınız zaman göz bebeğiniz küçüldüğü için bir süre hiçbir şey görmüyorsunuz. Bunu sürekli yaparsanız çok yorucu bir hale geliyor. Eğer bu optik vizör simülatörünü seçerseniz sanki gerçekten optik bir vizörden bakıyormuşsunuz gibi ortam ışığına göre daha e, normal, sizin görmeyi beklediğiniz bir görüntüyü görüyorsunuz. Eğer pozlamanın nasıl olacağını merak ediyorsanız onu bir düğmeye atarsanız, Canon'un makinelerinde biliyorsunuz R üçte de farklı değil. Neredeyse bütün düğmelerin özelliklerini değiştirebiliyorsunuz. Ee, bir, bir düğmeye e, pozlama kontrolünü koyarsanız ona bastığınız zaman pozlamanın nasıl olacağını görüyorsunuz. Bir daha bastığınız zaman yine optik vizörden bakıyormuş gibi oluyorsunuz. D S L R'dan gelen fotoğrafçılar için bence çok önemli bir özellik bu. Başka bizi etkileyen ne özelliği var diye bakıyorum. Ee, daha önceki R üç videolarında söylemiştim. Çok çok düşük ışık koşullarında netleme yapabiliyor. Bu iyi bir şey. E, tabii burada duyurulan eksi yedi E V neredeyse zifiri karanlık. Yani çok yeni doğmuş e, ay ile aydınlanan bir ortam gibi bir şey tarif ediyorlar. E, f bir nokta iki objektifle, yani kocaman açıklığı olan bir objektifle. Eğer elinizde beş nokta altı bir objektif varsa bu kadar karanlıkta netlemesini beklemeyin. Yine R beşte olduğu gibi iki tane kart kullanıyor. C F Express Type B ve S D kart. Belli video çözünürlüklerini sadece C F Express karta çekebiliyorsunuz. RAW videoları, altı K RAW videoları, dört K RAW videoları, dört K yüz yirmi kare videoları sadece C F Express karta çekebiliyorsunuz. Eğer böyle bir kartınız yoksa bu çözünürlüklerde video çekemiyorsunuz ve bu perde hızlarında. Diğer videoları S D karta da tabii ki hızlı bir S D kart olması lazım. S D karta çekebiliyorsunuz. Şunu söylemek lazım. Canon'da nedense sadece bir D'lerde görüyoruz bu özelliği. Eğer spot ışık ölçümünü seçerseniz, yani bir noktadan alacağı ışık ölçümünü seçerseniz bir D'de bunu netleme noktasıyla eşleştirebiliyorsunuz. Nereye netlediyseniz ışığı oradan al diyebiliyorsunuz. Fakat bu kadar pahalı bir fotoğraf makinesinde bile bu özellik yok. Bu arada başka fotoğraf makinelerinde, mesela Fujifilm'in veya Panasonic'in fotoğraf makinelerinde bu özellik var. Canon'da bu özelliğin olması için bir D almanız gerekiyor. Fotoğraf makinesi mekanik deklanşörü seçtiğinizde, mekanik perdeyi seçtiğinizde saniyede on iki kare fotoğraf çekebiliyor.
E, ve neredeyse sınırsız çekiyor. Yani binin üstünde JPEG ve bin RAW görüntü çekebiliyor. Bastıkça, yani artık saniyede on iki kare bin RAW çekiyorsanız <laughs> neyin fotoğrafını çekiyor olabilirsiniz bilmiyorum. Ee, saniyede otuz kare çekerken, yani elektronik perdeyle fotoğraf çekerken beş yüz kırk JPEG dosyası veya yüz elli RAW dosyası diyor ki bu da beş saniye boyunca aralıksız fotoğraf çekebiliyorsunuz demektir. Ee, bu kadar yüksek perde hızlarında açıkça söylemek gerekirse fotoğraf makinesinin yüksek megapiksel değil düşük megapiksel olması bir avantaj. Çünkü yüz elli RAW görüntüsü çok ciddi bir yer kaplıyor kartta. Ee, burada o kadar ciddi yer kaplamıyor. Yani R beşin kırk beş megapikseli, e, eğer yüz elli tane RAW fotoğraf çekersek tanesi elli altmış megabayt, e, çok fazla yer kaplıyor. Ee, eğer fotoğraf makinesini H D M I'dan ki micro H D M I ve benim en sevmediğim H D M I arayüzü, Sony'lerde full H D M I var ve bu çok iyi bir şey ama Canon makinalarda ve başka birçok makinada, e, mini H D M I görüyoruz. Çok küçük bir uç ve çok kolay kabloyu eğip büküp, e, kırılmasına yol açabilirsiniz. E, istemeden çıkabilir. O yüzden aslında çok istenen bir arayüz değil ama yerden kazanmak için fotoğraf makineleri mi-, micro H D M I'yi tercih ediyor. E, eğer harici bir girişi bağlarsanız ne L C D'den ne vizörden canlı görüntü alamıyorsunuz artık. Sadece fotoğraflara bakmak istediğinizde, e, eğer ayarladıysanız onlar görünüyor ama, e, ya sadece harici monitörden görüntü alabiliyorsunuz aynı R beşte olduğu gibi, ya sadece vizörden ya da L C D'den görüntü alabiliyorsunuz. Bu çok kötü bir şey, yani hiç pratik bir şey değil. E, hem, e, birilerine bir şey göstermek istiyorsanız ya da bir eğitim videosu çekmek istiyorsanız, e, kocaman ekrandan bakarak bir şeyler yapmak zorundasınız ve hiç ergonomik bir şey değil. E, kablosuz bağlantıda artık beş gigahertz özelliği gelmiş. Biliyorsunuz beş gigahertz kablosuz ağın özelliği veri transferi yüksek ama menzili az. Yani fotoğraf makinesinden çok uzakta olursanız, e, bağlantı sıkıntıları yaşayabilirsiniz. Ama yakınında olduğunuz zaman işte makine omzuma asılı ve ben telefonumdan makineye bağlanmış durumdayım. Veri aktarımını çok daha hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Evet, açıkçası bunun dışında bizi çok fazla etkileyecek bir özellik görmüyorum. Zaten diğerleri mevcut fotoğraf makinelerinde bir şekilde, tabii ki bu yeni makine olduğu için biraz daha e, gelişmiş özelliklere sahip ama diğer makinalarda da benzer özellikler var. Fotoğraf makinesinin fiyatı altı bin dolar. Yani beş bin dokuz yüz doksan dokuz dolar. E, bu gerçekten çok yüksek bir e, fiyat. Eğer Canon makineniz yoksa, yani ilk Canon makineniz olacaksa bu, e, benzer özelliklerde Sony A dokuz ikinci versiyonu ve A bir düşünülebilir. Ee, ama şunu da söylemek lazım. Bugün sessiz sedasız Canon başka bir takım e, duyurular da yaptı. Mesela bunlardan bir tanesi Canon'un yüz dört yüz R F objektifi. E, tahmin ediyorum ki <laughs> Canon'da yaban hayat fotoğrafçısı birileri var. Çünkü bu kadar çok tele objektif varyasyonu olan başka bir firma yok. Yani sırf yeni çıkan R F e, bayonete bakarsanız bile altı yüz milimetre, sekiz yüz milimetre, e, yüz beş yüz, yüz dört yüz, dört yüz f iki sekiz, altı yüz f dört, bu kadar çok teleobjektif sunan başka bir firma bilmiyorum gerçekten de. İnanılmaz çeşitlilikte teleobjektifleri var ve on altı milimetre f iki sekiz yeni iki objektifi Canon'un. Bu objektif bence çok enteresan bir objektif olacak. Canon'un R serisi fotoğraf makinelerinin yüksek I S O performanslarının ne kadar iyi olduğunu düşünürsek yüz dört yüz beş altı ile sekiz arasında olması bizi hiçbir şekilde üzmeyecek. Ben hali hazırda sekiz yüz f on bir kullanıyorum ve çok memnunum. Eminim yeni başlayan bir kuşçu yüz dört yüz f sekiz bir objektiften hiç şikayetçi olmayacaktır. Bu yaban hayat fotoğrafçılarının veya aksiyon fotoğrafçılarının iyi ekipmanla işe başlamaları için önemli bir fırsat bence. Evet, peki bu fotoğraf makinesine kimler geçmeli? E O S R varsa elinizde, E O S R P varsa ve o makineler size yaban hayatta yetmiyorsa, ki o makineler aslında yaban hayat için değil, çünkü hem netleme takip performansları hem de e, çekim hızları çok yeterli değil ve bütçeniz uygunsa Geçebilirsiniz. Ama şunu söylemek lazım. E, bir kuş fotoğrafçısının megapiksel, e, yüksek megapiksele sahip olması önemli bir şey. E, çünkü çoğunlukla, e, çektiğimiz konular uzakta olan şeyler ve acayip kırpmak zorunda kalıyoruz fotoğrafları. E, kırk beş megapiksel yirmi dört megapikselden her zaman için iyi. Ama kadrajı doldurabileceğiniz motor sporları, uçakların fotoğrafları, e, veya spor karşılaşmalarının fotoğraflarında yirmi dört megapiksel çok çok yeterli bir, e, çözünürlük. R altı varsa elinizde mesela ben olsam yükseltmeye ihtiyaç duymam. Veya Canon'un, e, yedi D Mark iki varsa mesela elinizde, e, zor karar aslında. Çünkü yedi D Mark iki bir D S L R fotoğraf makinesi. Şunu söylemek lazım. Canon'un D S L R makinalarıyla aynasız makineleri netlik performans açısından, e, farklılar. Ben yıllarca beş D serisi makine kullandım. E, bir dönem bir D kullandım. E, daha düşük seviye seksen D, yedi D fotoğraf makinelerini kullandım. Ama R serisinin netleme hızı ve tutarlılığı her şeyden önce, e, inanılmaz derecede yüksek. Yani D S L R fotoğraf makineniz varsa bir şekilde eğer kısıtlı bütçeniz varsa R altı düşünülebilir. Daha rahat bir bütçeniz varsa R beş düşünülebilir. <laughs> Benim parayla hiçbir sıkıntım yok diyorsanız R üç düşünülebilir. Ama, e, yaklaşamayacağınız konular için yirmi dört megapiksel çok yeterli değil bana göre. Tabii amacınıza bağlı. Yani sosyal medyaya fotoğraf çekiyorsanız, dergilere basılmayacaksa veya reklam, işte bina giydirmeyecekseniz o zaman yirmi dört megapiksel de gayet yeterli. Tabii hani bunu konuşuyoruz ama bundan on sene önce olsaydı, e, on iki megapiksel yeni makine muhteşem diye konuşacaktım ben sizinle. <laughs> Ama insanoğlunun gözü hiçbir zaman doymuyor. Onun için, e, şu anda yirmi dört megapiksel yeter mi yetmez mi diye konuşuyoruz ama hani kendi adıma savunma açısından söylüyorum. kırk beş ve elli megapiksellik makinalarla karşılaştırdığımız için böyle oluyor. E, biliyorsunuz Sony A birde elli megapiksel. E, açıkçası tabii bunu ajanslar alacaklar bu makinayı büyük ihtimalle. Çok fazla. E, R beş, R altı almış olanlar tabii ki bunun üstüne bir de R üç almayacaklar. Çünkü ben olsam R biri beklerim. Çünkü R üç Canon'un esas bir numaralı makinesi değil. Çünkü biliyoruz ki bir D Canon'un bir numaralı makinesi. Ee, Onun için R biri bekliyoruz. Motor sporları veya aksiyon ya da sahne e, fotoğrafları çekiyorsanız, kadrajı doldurabileceğiniz fotoğraflar çekiyorsanız o zaman R üç hem hız hem netleme hem tutarlılık, e, görüntü kalitesi her konuda sizi kesinlikle memnun edecek bir fotoğraf makinesi. E, gripi olması dolayısıyla pil ömrü de R beşten de R altıdan da veya Canon'un diğer bütün aynasız makinelerinden de fazla. Bir buçuk iki katı olabilir yani. Onun için e, tercih edebilirsiniz. R üç ile ilgili yeni bilgiler geldikçe yeni videolarda bunları konuşacağız. Eğer bu videoları yayınladığım zaman haberiniz olmasını istiyorsanız e, aşağıdaki abone ol tuşuna basıp yanındaki çan ikonuna tıklamayı unutmayın.